Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Fransa'da Türkiye'nin Marsilya Başkonsolosluğu'na Molotof kokteylli saldırı. Fransa'da Türkiye'nin Marsilya Başkonsolosluğu'na Molotof kokteyli ile saldırı düzenlendi. Türkiye'nin Marsilya Başkonsolosu Arda Ulutaş, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, maskeli 6 kişinin dün Türkiye'nin Marsilya Başkonsolosluğu binasına Molotof kokteyli atarak kaçtığını belirtti. Ulutaş, güvenlik çalışanlarının alarm butonuna basmasıyla Fransız polisinin olay yerine hızlıca intikal ettiğini ve tahkikat başlatıldığını aktardı. Çok şükür yaralı yok, maddi zarar da yok, diyen Ulutaş, şikayette bulunduklarını ve Marsilya polisiyle temas halinde olduklarını ifade etti. Ulutaş, saldırının kimler tarafından ne sebeple yapıldığını bilmediklerini dile getirdi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.